Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile karşınızdayım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz. T V sekiz ekranlarında yayımlanan MasterChef programının, e, sevilen oyuncusu Tunahan Ak sosyal medyada Facebook'tan, e, Twitter'dan kendi fotosunu paylaştı. Ben de fotoları sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Öncelerde fenomen olan yakışıklı oyuncunun çok güzel fotolarını izleyin. İyi seyirler sizlere.